Evet, değerli misafirlerimiz, Dadaşlar Diyarı'na hoş geldiniz. Bir fotoğraf çekebilirsen, paylaşabilirsen. Burası üç yüz yıllık tarihi var. Mimarı Osmanlı döneminde yapılmış Paşa Bey Konağı. Paşa Bey Konağı derken bakın hocam, eskide kapı zili yok iken kapı dokunmak varmış. Konağa gelen misafir erkek bayan. Osmanlı zamanında harem ve selam. Ses tonu alıyor hocam. Erkek misafir, bayan misafir. Eğer bunu görmüşse erkek kapıya çıkmış. Bir içeri. Erkekse bu merdivende çıkmış, erkek odasında oturmuş. Bayansa içeride sol tarafta bir merdiven var, çıkmış bayan odasına. Üst kısımda haremlik ve selamlık odalar var. Burada bir basamak var, dikkat et. Bir de şimdi içeri girdiği zaman dikkat edin, kapılar alçak. Kapı neden alçak? Eskiden medreselerin, türbelerin, bu tür evlerin içeri zamanda selam saygı efendim. Buyurun gel. Evet hocam, şimdiki bizim mutfağı gözüne alın. İşte şu anda üç asırlı bir Osmanlı mutfağın içine girdik. Eskide yeme içme hep burada. Şimdi bunun tavana bak hocam, kırlangıç tavan. Bunda kesinlikle çivi yok. Yedi kat sekiz köşe birbirine geçme. Yedi kat sebebi bu evde tandır yandığı zaman tandırın dumanı hızlı çekmek sebebi. Sekiz köşem sebebi de eskide saat yokmuş. Ecdat burada bir güne saatini artı bir de namaz vakitlerini. Bak şu gördüğün güneş. O güneş sabahtan hocam bak bu direğin üstünde başladı. Bakın bu direğin üstünde uzun bir çiçek yapılmış, gördün mü? Şu direkte kısa bir çiçek yapılmış. Şu ortada bir direk var bak. O güneş sabahtan oradan başladı böyle dönerek tam onun hizasında öğle ezanı okundu. Şu anda güneş köşede. O güneş tam o direğin üstüne geldiği zaman ikindi okunur. Onda bu yanı güneş batıma doğru geçir. Yine pencerenin altında bakın bir oluk taşı var. Bunun ismi de Nisan tası. Nisan ayın belli bir günü varmış yağmur yağdığı an. Hemen bacaları açık bırakmışlar. Yağmur suyu yağdığı zaman şifa niyetine. Ablam burada özür dilerim. Birer damla banyo sularına katmışlar şifa için. Birer damla gıdalara serpmişler bereket için. Artı Nisan yağmuru da yoğurt mayalamışlar. Burası tandır hoca. Bu tandır yanarken üstünde güveçlerde yemek pişir. Bunun iç kısmı yan tarafına. Lavaş ekmek, yine bizim doğunun tereyağlı ketesi burada pişirilir. Buranın ismi de eskide aşhane. Yani aş pişme yeri. Hemen yan tarafı özür dilerim, dikkat edin, çocuklarınıza bilgi verin. Baba ocağı.
Baba ocağı nereden gelme? Eskide büyüklerimiz ne deyirdi? Baba ocağı tütirme. Baba da öldükten sonra biz ne deyirik? Baba öldü, ocak söndü. İşte o kelime buradan gelme. Eğer evladı varsa yakarmış. Evladı olmazsa yakanı yokmuş, ocak söndü gitti. Yine o zaman soba yok iken bu evin ısıtmasını burada yapmışlar. Biz şimdi baba ocağın ismini değiştik. Şömine oldu. Tandırda yemek piştikten sonra bu kısma seki, bu sekide de ev halkı bir kapta birlik, beraberlik yemek. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Yenge hanım bana kızmasın. Şimdi bazen ablalarımız ne diyor? Komşusunun sesi ve başkasına söylüyor. Diyor hele gel benim kocam bana öyle bir Amerika mutfağını yaptı ki. Dikkat edelim. Amerika kim ki ben onun mutfağını yapayım? Bak çok özür dilerim. Yine çocuklarınıza bilgi verin. Bakın bu açık mutfak kültürü sizin babanıza ait, dedelerinize ait, Osmanlı'ya ait. Orada yemek pişir, burada yemek yenir. İşte biz tarihimize, kültürümüze sahip çıkmadık. Adamlar bizim tarihi hep çaldı götürdüler. Şimdi de bizim kültüre ismi koymuşlar Amerika mutfağı. Öyle bir şey yok. Bu kültür bizim. Dipteki ambar. Şimdiki bizimkiler. Kuru yiyecek yeri hemen sağ sol olan bizim mutfaklarda dolaplar çıktı. Bunlara da eskide ismi terek. Terekler gene modasını evlerde yapıyorlar. Evet babacığım, burada söz hakkı sizin. Burada video fotoğrafı çekin. Ondan sonra buyurun yukarı haremlik selamlara çıkacağız efendim. Burada ayaklarınızı çıkarın. Çok özür dilerim.
Tabii.
Bu odunları alayım. Efendim kenara koyup. Başladı. Evet hocam, burası selam bölümü. O zaman gelen erkek misafir bu merdivende çıkmışlar. Hemen burada çıkan da soldaki odaya bir efendim. İleride, ileride çıkarken bir şey olmaz. Gel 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 gel. Ha, çekin. Siz şöyle buyurun efendim. Hocam. Hadi. Millet öyle yavaş. Buyurun hocam. Ben odunları alayım. Efendim çıkan da soldaki odaya buyurun efendim.
Evet hocam, burası selam bölümü. Erkek misafirler bu merdivende çıkarken hemen bu odaya geçmişler. Buyurun hocam. Erkekler bu odada oturma, dinleme, sohbetini burada yapmışlar hocam. Karşıki odada yatmalarını orada yapmışlar. Esas bu odanın tarih yukarıda. Yukarıya bak. Bu tavan dokuz motif işleme. Ağacı ceviz ağacı. İşçiliği bıçakla kıl desereyle yapmışlar, buraya montalamışlar. Artı bu tavanın ismi de kırk yılanlı tavan derler. Var mı şimdi ustalarımız? Yok efendim. Biraz siz video çekin. Ben kaç tane odun atayım, gelin o tarafa gidelim. Ya Allah. Selfie. Hemen selfie aldım. Bak şu anda haritam yerde. Ah hocam, şimdi puanı kim aldım? Şimdi çekiyorum hocam.
Süper.
Bunu bile çektik. Şimdi telefonu dondur koy oraya. Bura, hocam başla. Bura salonu hocam. Bu kapı örtülü. Sen bu konağa misafir gelmişsin. Burada oturmuşsun. Bayanlar aşağıda mutfakta yemeği getirdiler. Kapıyı tıklıydı. Erkek gelirse servis yaptıktan sonra bu kapı komple örtülür. Selam harem. Buyurun gelin. Yenge hanım da bu konağa misafir geldiği zaman o da bu merdivende çıkmış. Bu odada oturmuş efendim. Siz buyurun içeri. Yengeciğim şöyle bir yöne otur sen. Burası da harem bölümü hocam. O zaman yenge hanım diğer yıllar önce bu konağa misafir geldi. O da bu odada oturma, dinleme, sohbetini burada yapmışlar. Yine Osmanlı zamanında bayan odası olduğu için hocam bakın bu odada iki kapı var.
Bu kapı dışarıda örtülmüş. Bu kapı içeride. İki kapı sebebi. Yenge hanım burada oturmuş. Başı açıkta, müsait değil. Başka bir erkek misafir de geldi. O da yanlışlıkla bu merdivende çıktı. Birinci kapıyı açtı. İkinci kapıyı gördüğü zaman o an burası destur bayan odası. Daha bu kapıyı açmadan bunu yavaşça örtmüş, aşağıya gelmiş. Birinci kapı tektir. Oturduğumuz alan da eskide divan. Divanlar ne için? Eskide anne baba yukarıda oturmuş, çocuklar aşağıda. Anne babaya sevgi, saygı, hürmet için. E şimdi çocuklar yukarıda, büyükler aşağıda. Dipteki yatak yerleri, eski gardırobı, yüklük. Hocam burası şu anda tarihimizde var. Bu da yine üç asırlı el işçiliği, göz nuru, niş. Nişler gene moda şimdi evlerde yapıyorlar. Artı bu tavanda asma baklava dilimi. Evet şimdi video kapat, yengem yanında otur. Aa, ya, hemen size kutlama çayı ısmarlayayım. Yengem montunu çıkar, üşümüşse gel. Gel buradan altı.
Yok, üşümüyorum, yok.
Gel burada bir elini ısıt. Gel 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 gel. Ama montunu çıkar. O montun hemen laylon hemen yakar. Param yoksa mont da alaksa. Heh, şöyle bir güzel elini sık.
Allah'ım yarabbim.